Evet. <clears throat> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğim tekrar konumuz cepheler. Birinci Dünya Savaşı cephelerinde bırakmıştık geçen hafta dersimizi. Şimdi cephelerden devam edeceğiz. Beni çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yine şöyle katılımcı sayımıza bakalım. 190 kişi olmuş. Arkadaşlar şu katılımları bir artıralım. Hadi bakalım. Dersimiz başladı. 11.45 şu an saatimiz. Bir bakalım. Merhaba Emirhan'cığım. Evet. Evet geliyorlar. Hadi bakalım. Dersimiz İnkılap Tarihi arkadaşlar. Konumuz cepheler. Merhaba, hepinize merhaba. Okuyorum buradan merhaba. Sizi çok seviyorum ve çok özledim arkadaşlar. Şurada yazmış olduklarınızı görmek bile beni biraz daha böyle heveslendiriyor, mutlu ediyor. Çünkü boş sınıflar anlatmak bayağı can sıkıcı. İnanın öğretmen olduğunuzda anlarsınız diyeceğim ama daha daha iyi mesleklerde olun arkadaşlar. Merhaba Gülsüm, hoş geldin aşkım. Kerem sana da merhaba. Muhammed merhaba. Ayşenur. Ay çok güzel ya. Herkes var herhalde. Hadi arkadaşlar bir an önce toparlanın buraya. Bakın biz sizin için buradayız. Sizi çok seviyorum demiş. Ben de seni çok seviyorum ya. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok özledim. Arkadaşlar beni böyle çok duygulandırıyorsunuz ama. Ay Sıla çok teşekkür ederim. Ben de sizin yanınızdayım aşkım. Hiçbir zaman da bırakmayacağım. Buna emin olabilirsiniz. Biz de imkanlarımızın son damlasına kadar sizinle birlikte hareket edeceğiz. Buna emin olabilirsiniz. Bu zorlu süreci hep birlikte atlatacağız arkadaşlar. Hiçbirinizi yarı yolda bırakmayacağıma söz veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet şu an katılımımız 199 olmuş. Evet başlayalım artık arkadaşlar. Bugün dedik ki cepheler, süremizi de öldürmeyelim. Arkadaşlar baktık cephelerimizi üçe ayırdık. Taarruz, savunma ve yardım cephesi. Bunlar bize göre olan cephelerimiz arkadaşlar. Bizim taarruz, bizim savunma ve bizim yardım cephelerimiz. Ve dedik ki derslerimizden hatırlarsınız arkadaşlar, kim taarruzdaysa cepheyi o açmıştır dedik. O zaman Kanal ve Kafkas cephelerini bizim açtığımızı biliyoruz. Savunmada biz varız. Demek ki karşı taraf taarruzda. O zaman bu cepheleri karşı taraf açtı arkadaşlar. Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen.
Yardım cephelerimiz ise topraklarımızın dışında müttefiklerimize yardım etmek amacıyla gidip savaştığımız, onlara yardım ettiğimiz cephelerimiz. Galicia, Makedonya, Romanya, ya, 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 yardım şeklinde kodlayabilirsiniz. Taarruz için ne demiştik arkadaşlar? KK demiştik. Taarruz cephelerimiz. Evet, şimdi bunların içlerini açalım. Kanal cephesi Almanların isteği üzerine açılan cephemizde arkadaşlar. Amaçlarına baktığımızda İngiltere'nin sömürgelerine giden yolu kesmek. Hangi sömürge bu? Hindistan, Yeni Zelanda, Avustralya gibi yerler. Osmanlı açısından ise Mısır'ı geri almak hedefleri arasındaydı arkadaşlar. Yine Kanal cephesinin amaçları arasındaydı. Osmanlı halifesine burada cihat çağrısı yaptırıldı ve buradaki Müslümanların ayaklanması hedeflendi. Fakat neler oldu bak. İngiltere'nin Mısır valisi Macmahon ile Hicaz Emiri Şerif Hüseyin arasında Macmahon gizli anlaşması yapıldı ve Araplara bağımsızlık vaat edildi arkadaşlar. Ve Araplar bundan dolayı bizi değil İngilizleri destekledi, varan bir. İklim koşulları elverişsizdi. Almanya'nın söz verdiği yardımı gönderememesi etkiliydi arkadaşlar. Almanya bize diyor ki, ay Osmanlı sen git işte şeyde Süveyş kanalında, buradaki kanaldan kastım Süveyş kanalı, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan kanal. Haritada en sonda göstereceğim size arkadaşlar. Sen git ondan sonra işte kanalda bir cephe aç. Açtık. Hem bize cepheyi açtırıyor hem de bize söz verdiği yardımda bulunamıyor. İngiliz ordusu sayı ve malzeme bakımından üstün olması demiş. Ondan sonra İngilizlerin bu cepheyi <clears throat> iyi savunmaları sonucunda Osmanlı başarısız oldu arkadaşlar maalesef. Bu cephede diyoruz. Kanal cephesinde önemli bir hususum var. Dikkat demişim. Lütfen buraya dikkat arkadaşlar. Almanya'nın Osmanlı'yı savaşta yanına alma nedenlerinden halifenin cihat çağrısı ve coğrafi konum maddelerinin uygulamaya konulduğu cepheler, cephe Kanal cephesidir arkadaşlar. Bu maddeler Kanal cephesinde uygulamaya konulmuştur. Buradan soruyla karşılaşabilirsiniz. Lütfen dikkat ediyorsunuz. Devam edelim. Kafkas cephesi. Bir diğer taarruz cephemiz. Yine biz açtık bu cepheyi arkadaşlar. Ruslara karşı açtığımız bir cephedir bu. Genelde Kanal ve Kafkas'ı birbirine karıştırıyorlar ama birazdan harita üzerinde size Kafkaslar neresi, Rusya ne tarafta olur? Bunu görsel olarak göstereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Amaçlarına baktığımızda Rusların güneye inmesini engellemek, Bakü petrollerini ele geçirmek ve Orta Asya Türklerine ulaşmak, böylece Turancılığı harekete geçirmek amaçlarındandı.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinden başlayan bir Sarıkamış Harekatı söz konusu arkadaşlar. Enver Paşa komutasında başarısızlıkla sonuçlanacak bu Sarıkamış Harekatı. 90 bin askerimizi tek kurşun atmadan donarak şehit edeceğiz. Doğal olarak bizim taarruz cephemiz olduğuna göre karşı tarafta savunmada demektir. Biz bu şekilde başarısız bir harekat gerçekleştirince tabiri caizse uyuyan yılanı uyandırdık arkadaşlar. Savunmadaki Rusları karşı taarruza geçirdik ve karşı taarruza geçen Ruslar Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'dan birçok ili ele geçirdiler. Tam bu sırada Çanakkale cephesini başarıyla kapatan Mustafa Kemal'i 16. Kolordu Komutanı olarak Kafkas cephesine gönderdiler. Burada Ruslara karşı başarılı mücadeleler verdi ve Muş ve Bitlis'i geri aldı Ruslardan arkadaşlar. Bu iki ili unutmuyoruz. Derslerimizde de bunu söylemiştik, hatırlayın. Ve bu dönemde artık Rusya'da bir ihtilal çıkmıştı. Neydi o ihtilal arkadaşlar? Neydi o ihtilal? Bakalım mı? Bakalım mı? Neydi o ihtilal? Sizden bekliyorum. Arkadaşlar sizden bekliyorum. Çok özledik demişsiniz. Ben de sizi çok... Evet evet, Bolşevik, Bolşevik, Bolşevik geldi. Çok güzel, çok güzel. Aferin. Efe, Bolşevik. Bolşevik, evet, Gürcü. Evet, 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 İlayda, Furkan, başta yazanlar da vardı. Evet, doğru. Çok güzel. Harikasınız. Bolşevik ihtilali. Vallahi süpersiniz. Harikasınız arkadaşlar. Müthişsiniz. Evet. Bolşevik ihtilali vardı arkadaşlar. Bu ihtilalden dolayı artık Rusya savaşta bu cephede çekilecek. Hangi anlaşmayla? Brest-Litovsk Anlaşması'yla savaştan çekilecek. Ama çekilirken de arkadaşlar Kars, Ardahan, Batum, Evliye-i Selase dediğimiz bu üç bölgeyi bize verecek. Biz burayı 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi diye bildiğimiz savaş, burada kaybetmiştik arkadaşlar. Biz bunları Rusya'ya kaptırmıştık bu dönemde 1878'de. Şimdi ise tekrar Brest-Litovsk Anlaşması'yla alıyoruz buraları. Hatta bundan dolayı bakın şuraya not alacağım. Bunu sizler de not alabilirsiniz. Bunları PDF olarak atacağım size ayrıca arkadaşlar. Bunu böyle not almaya hızlı hızlı gayret etmeyin lütfen. Ben bunları size göndereceğim.
Şimdi bakın burada şöyle bir olay var. Diyor ki kaybettiğimiz cephede toprak kazandığımız cephe hangisidir diyor arkadaşlar. Bak, kaybettiğimiz halde toprak kazandığımız cephe. Biz normalde cepheyi kaybettik. Kafkas cephesini kaybettik arkadaşlar. Ama toprak kazandık. Hangi topraklar? Kars, Ardahan, Batum. Kaybetmiş olmamıza rağmen toprak kazandığımız cephemiz Kafkas cephesidir. Ve burada arkadaşlar artık Ermenilerin, Ermeni çetelerinin taşkınlıkları, ayaklanmaları, işte Avrupalı devletlerin kışkırtmalarıyla işte kendilerini orada bir toprak edinme istekleri, bağımsızlık arzularından dolayı işte bulundukları doğuda taşkın hareketleri, orada yaptıkları katliamlar, Türk köylerini, Müslüman köylerini basmaları falan filan gibi olaylar iyice baş gösterince doğuda biz de Ermenilere tehcir kanunu çıkarttık arkadaşlar. Tehcir zorunlu göç demektir arkadaşlar. Ermenileri bu kanunla Suriye'ye göç ettiriyoruz arkadaşlar. Ama bu sürgün gibi düşünmeyin. Bu Ermenilerin de iyiliğine aslında. Yani Suriye o dönemde onların gönderildiği kısımlar savaşın pek zuhur etmediği daha böyle sakin bölgelerde onların da bir anlamda güvenliğini sağlamak amaçlı aslında yapıldı. Tabii ki ülkemizde yapmış oldukları ayaklanmaları bastırmak, işte taşkınlıkları engellemek de tabii bir etken. Çünkü biz bir dünya savaşındayız ve içimizde Ermenilerin ayaklanmaları, baskınlarıyla çok ilgilenemiyoruz arkadaşlar. O yüzden Ermenileri biz de Suriye'ye göç ettiriyoruz. Tehcir kanunuyla bu dönemde. Ve yine Brest-Litovsk Antlaşması imzalanıp da Rusya savaştan çekilince cephede kapanmış oldu. Evet, geldik tarihi cephemize Çanakkale arkadaşlar. Çanakkale savunma cephelerimizdendir ve doğal olarak açanlar İtilaf Devletleri arkadaşlar. İtilaf Devletleri'nin amaçlarına baktığımızda Rusya'ya yardım götürmek diyebiliriz. Rusya'ya niye yardım gidiyordu diyeceğim. Az önce verdiğiniz cevabı Bolşevik ihtilali arkadaşlar. Bundan dolayı İtilaf Devletleri müttefikleri olan Rusya'ya yardım götüreceklerdi. İşte içindeki o Bolşevik ihtilalini sonlandırıp Rusya'yı tekrar tam gaz savaşa devam ettireceklerdi. İstanbul ve Boğazları ele geçirmek tabii büyük bir hedef yine. Osmanlı'yı saf dışı bırakmak amaçları arasındaydı arkadaşlar. Arıburnu, Conkbayırı, Anafartalar, Seddülbahir'de başarılı savunmalar yapıldı arkadaşlar. Denizde Nusrat Mayın gemisi arkadaşlar mücadele verdi biliyorsunuz.
Kaç dakikam var benim? 13 dakikam var. Size şöyle hızlıca bundan bahsedeyim mi biraz arkadaşlar? Bir hikayesini anlatayım mı? Hikayemi özleyenler var mı? Var mı benim hikayemi özleyenler? Eminim vardır. Yorumlarınızı ders bitiminde okuyacağım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> denizde Nusrat Mayın gemisini anlatayım size arkadaşlar. Biliyorsunuz işte biz denize önce işte Nusrat Mayın gemisi mayınları döşüyor falan ama tabii ki de İngilizler ya da diğer işte Çanakkale'de bulunan diğer itilaf devleti gemileri bunu biliyor arkadaşlar. Yani diğer devletler bunu biliyor. Onlar da saf değil yani, oraya bir mayın döşeneceğini tahmin ediyorlar. Ve doğal olarak işte İngiliz amiral diyor ki kendi işte yüzbaşısına, hadi diyor git mayınları temizle, görevlendiriyor İngilizler. Neyse Boğaz'a geliyorlar, mayınlar temizleniyor falan. Aynı dakikalarda, yani mayınlar temizlendikten hemen sonraki süreçte işte bizim birazdan göreceksiniz. Hatta bir dakika şöyle açayım ben size arkadaşlar. Bakın burası işte Çanakkale Savaşı'nın olduğu o coğrafyayı gösteren bir harita. Herkes buraya dikkat etsin arkadaşlar. Bakın burada Namazgah tabyası, Hamidiye tabyası, Mecidiye tabyası, burada bakın yine Mesudiye tabyası, tabyalar var. Bu tabya dedikleri birlikler yani. Bu bölgede durup şeyin işte çıkarma yapılmasını engellemek için duran sahildeki o ilk karşılayacak birlikler bunlar arkadaşlar. Şimdi buradaki birlikler işte siperlere yatmış bekliyorlar falan. İşte gemileri, namluları, şunları bunları sayıyorlar. İşte toplara bakıyorlar falan böyle. Allah'ım diyorlar bunları nasıl durduracağız falan. O da diyor ki sus diyor yanındaki asker. Sus diyor, denizde diyor mayın var boğazda diyor. He diyor mayın var, nasıl var diyor. Aha kuşku düştü. Mayın var mı yok mu? Şimdi biz döşedik tamam, Nusrat Mayın gemisi döşedi ama mayın duruyor mu? Bunun üzerine arkadaşlar o dönemde pilotluk yapmış olan Cemal adında bir yüzbaşı var arkadaşlar. Bu Cemal Yüzbaşı diyor ki eğer diyor ben buna yüksekten bir uçakla çıkıp bakarsam mayınlar diyor sığ bölgede olduğu için görünür. Ondan sonra iyi de uçak nerede? Uçak arkadaşlar bir uçak varmış zamanında havalanmış bu bölgede yakın bir bölgeye düşmüş de Kaz Dağları'nda. Ondan sonra diyor orada var bir uçak ama paramparça. İşte onu getirirsek, ben onu tamir edersem, yaparsam edersem uçarız.
Arkadaşlar zamanında da Ertuğrul Fırkateyni diye bir gemimiz varmış bizim. Bu gemi Japonya açıklarında batırılmış. Hatta yardım için harekete geçen bir gemi kendisi Ertuğrul Fırkateyni. Bu gemiye istinaden şimdi yine buradan havalanacak olan bu uçağa Ertuğrul ismini verecekler. Ve bu uçak paramparça haliyle getirilecek, tamir edilecek, onarılacak ve arkadaşlar harekete geçecek, havalanacak. Ondan sonra bakacak ki keşif uçuşunda mayın yok. Hani mayın döşemiştik ama az önce de İngilizler toplatmıştı arkadaşlar. İşte o kısmını bilmedikleri için bu keşif aslında bizim çok büyük bir dönüm noktamız. Yapılmasaydı o keşif bizi hala mayın var zannediyor olacaktık. Ve bunun sayesinde mayın olmadığı görülünce Musat mayın gemisi İngilizlerin harekete geçeceği geceden bir saat önce yeniden mayın döşedi arkadaşlar. Son kalan mayınlar böyle hani bir elin parmaklarıyla sayılabilecek kadar az mayın arkadaşlar. Onlar yeniden boğaza döşendi ve işte İngilizlerin görev almış olduğu komutan da raporunda mayınları temizledik diye rapor verince bunlar da hurra giriyorlar boğaza ve İngiliz gemileri bir bir mayınlara çarpıp gümlüyor. Tabii onlar da şaşkın nasıl oldu, mayınlar toplanmıştı ama biz de Ertuğrul uçağı sayesinde onların olmadığını görmüştük arkadaşlar. Evet, hikayemiz bu kadar. Şimdi tekrar geçelim mevzuya. Mustafa Kemal 19. Tümen Komutan Anafartalar Grup Komutanlığı yaptı yine. Hem 19. Tümen Komutanlığı hem Anafartalar Grup Komutanlığı yaptı Çanakkale'de. Sonuçları bizim için çok önemliydi. Defterimizi hatırlar mısınız? Not, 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 not diye yazmıştık. Şimdi onlara bakacağız. Tek başarılı olduğumuz cephedir arkadaşlar. Tek başarılı olduğumuz cephe. Hiçbir amaçlarına ulaşamadılar. Çanakkale geçilmez dedik biliyorsunuz. Bulgaristan bu cepheden sonra ittifak grubunda savaşa dahil oldu. Mustafa Kemal albay rütbesine yükseldi. Yine Mustafa Kemal ileride başlayacak olan milli mücadelenin lideri olmasını sağladı. Mustafa Kemal'in dünyaca tanınmasını sağladı arkadaşlar. Mustafa Kemal Anafartalar kahramanı oldu ve Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzadı arkadaşlar. ABD'nin savaşa girişi kısaltmıştı hatırlarsanız. Şimdi ise Çanakkale savaşın süresini uzatıyor. Ve önemli bir not, Mustafa Kemal'in bu cephede başarılı olmasını sağlayan bir etken de coğrafyayı önceden tanıyor olması arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce Balkan Savaşlarımız vardı ve bu Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal Gelibolu Yarımadası'nda görev almıştı. Bundan dolayı da coğrafyayı tanıyor artık ikinci kez Çanakkale'de buraya gelince.
Hani diyoruz ya, düşmanın nereden çıkarma yapacağını tahmin etti. Evet etti çünkü coğrafyayı biliyor. Nereden çıkarma yapılabileceklerini biliyorlar. O yüzden coğrafyayı tanıması başarılı olmasında bir etkendir diyoruz. Geçtik. Evet, az önceki haritamız arkadaşlar. Bahsettiğimiz yerler bakın Seddülbahir, Anafartalar, Conkbayırı, Arıburnu. Bakın Ege Denizi'nden yapılacak çıkarmaları bunlar karşılayacak. Boğaz'da yine yapılacak olan çıkarmalar ya da işte burada bakın savaş gemilerini görüyorsunuz. Bu şekilde engellemeler var. Evet, geldim bir diğer cephemize. Savunma cephemiz yine İtilaf Devletleri tarafından açıldı dedik. Amaç Rusya'ya yardım götürmek, Musul, Kerkük petrollerini ele geçirmek. Biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar, 6 dakikamız kalmış. Evet, burada önemli mevzu nedir? Kut'ül Amare'dir. Kut'ül Amare zaferinden aklınıza gelsin arkadaşlar. Ve burada İngiliz ordularını bozguna uğratarak yardımın gitmesini engelledik. Kim yaptı bunu? Halil Paşa yaptı arkadaşlar. Kut'ül Amare kahramanımız Halil Paşa'dır. Kendisi Kut'ül Amare zaferinden dolayı Kut ünvanını almıştır. Halil Kut Paşa olmuştur arkadaşlar. Biz burada İngiliz ordularını bozguna uğratarak yardımın gitmesini engelledik. Yani Rusya ikinci yol olan Irak cephesinden de beklediği yardımı alamadı müttefiklerinden. Fakat Musul, Kerkük petrollerini ele geçirmelerine engel olamadık bu cephede. Geldim Suriye-Filistin cephesine. Arkadaşlar burada da İtilaf Devletleri tarafından açıldı yine. Mustafa Kemal 7. Kolordu Komutanlığı yaptı. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı yaptı burada arkadaşlar. Hatta Kanal cephesindeki başarısızlıktan dolayı cesaret alan İngilizler Sina Yarımadası'nı ele geçirerek Suriye'ye kadar ulaştılar. Şu hani Alman general vardı da Mustafa Kemal bir türlü onunla anlaşamıyordu ya, fikirlerini onun verdiği emirleri uygun bulmuyordu, yanlış hareket ediyordu. Hatta bir ara sinirlendi, bu cepheden gitti İstanbul'a, sonra tekrar gönderildi falan Mustafa Kemal. Alman generalinin emirlerini eleştirdi ve doğru bulmadı diyoruz. Mustafa Kemal ordunun geri çekilmesi gerektiğini savunurken Suriye-Filistin cephesinde ağır bir yenilgi aldılar. Hatta daha sonra Alman generaller de buradan çekildi. Tüm yönetim Mustafa Kemal'e verildi ama tam bu sırada da Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandı arkadaşlar. Doğal olarak cephe faaliyeti son buldu. Çok bir şey yapamadı. Ve önemli notum, Birinci Dünya Savaşı'ndaki son cephesidir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki son cephe Suriye-Filistin cephesidir. Geçtiğimiz derste de bunu vurgulamıştım. Bunu lütfen unutmayın. Buralardan evirip çevirip soru sorarlar size.
Geçtim Hicaz-Yemen cephesi. İngilizler tarafından kışkırtılan ve bağımsızlık vaadiyle kandırılan Araplarla ve tabii ki İngilizlerle mücadele edildi Hicaz-Yemen cephesinde. En çetin kısmı Hicaz cephesinde Medine savunmasında gerçekleşti arkadaşlar. Medine savunmasında aynı Kutulamare'deki Halil Paşa'yı bildiğimiz gibi çöl kaplanımızı bileceğiz arkadaşlar. Fahrettin Paşa. Çöl kaplanı diyoruz neden? Çünkü bu adam canı pahasına Medine'yi savunmuştur askerleriyle birlikte. Belli bir saatten sonra, günden sonra artık yemek sıkıntısı çekecekler ve çekirge yiyecekler arkadaşlar. O kadar yani zor şartlarda savunuyor. Hatta Mondros imzalanıyor. Bakın her cephe bitiriyor olayı. Ama hala Medine'yi savunmaya devam ediyor Fahrettin Paşa. En son artık bizden gelen emirle artık şehri teslim et dedikten sonra Fahrettin Paşa esir düşüp şehri de teslim ediyor arkadaşlar. Bu cephede bizzat Müslümanların Osmanlılara karşı harekete geçmiş olduğunu görmek, Kanal cephesiyle başlayan ümmetçilik anlayışının son bulma olayının netlik kazandığı yerdir Hicaz Yemen cephesi arkadaşlar. Hocam ümmetçilik nerede bitti sorusuna ne cevap vereceğiz? Hicaz Yemen diyeceksiniz arkadaşlar. Ümmetçilik anlayışı burada bitti. Hani bu Osmanlı aydınlarının fikir akımları vardı ya. Bu onlardan birisi işte İslamcılık, ümmetçilik. İşte bu anlayış Hicaz Yemen'de sona erdi diyoruz. Evet, bu da arkadaşlar cephelerimiz. Son 2 dakikam kaldı. Hemen haritamızı inceleyelim. Bakın şimdi size demiştim ya, haritada gördüğünüzde iş aslında daha kolay olacak. Mesela burada Kafkas cephesini görüyoruz arkadaşlar. Ne dedik Kafkas için? Kars'ın Sarıkamış ilçesinden başlıyor. Bakın şurası Türkiye arkadaşlar. Burası doğu kısmı. Şurada Erzurum yazıyor ama herhalde net görünmüyor sizde. Erzurum mesela şurası da Kars arkadaşlar. Kars'ın Sarıkamış ilçesinden başlamış. Ondan sonra Kafkas cephesi. Şurada şöyle bakın Irak, İran şöyle bu tarafa doğru yazmışlar ama muhtemelen şöyle dolanacak. İran var. Ondan sonra işte burada Ermenistan var, Azerbaycan var, Gürcistan var arkadaşlar. Şurada da Gürcistan var. Şöyle yapayım. Gürcistan var ve bunun üstü zaten Rusya demiştik biliyorsunuz. Bakın Rusların güneye inmesini, güney bakın güneye iniyor. Güneye inmesini engellemek. Buradan açacağım bir cepheyle. Ondan sonra şurası Azerbaycan diyebiliriz arkadaşlar hemen hemen. Şurası Azerbaycan. Burada Bakü petrolleri var. Bunu ele geçirmek. Hazar Denizi'nin şu kıyısı için ben size demiştim ki burası Orta Asya'dır arkadaşlar. Orta Asya Türklerine ulaşmak ve böylece Turancılığı harekete geçirmekti. Bakın burada Irak cephesini görüyorsunuz arkadaşlar. Irak görüyorsunuz. Şurası Irak cephesi olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle Irak cephesi.
Ondan sonra yine İtilaf Devletleri'nin bir amacı burası arkadaşlar. Onların açtığı bir cephe. Buradan hareket ederek Irak, İran üzerinden işte az önce saydığımız Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan üstünden Rusya'ya ulaşmaktı yardım götürürken ki yol buydu. Buradan bahsettim, hemen Çanakkale'ye geçmek istiyorum. Bakın burada Çanakkale cephesini görüyorsunuz arkadaşlar. Çanakkale'den arkadaşlar Marmara'ya, buradan da İstanbul Boğazı'nı kullanarak Karadeniz'e düşeceklerdi. Ve Karadeniz boyunca ilerleyip hop Rusya'ya ulaşacaklardı. Yani bu da bir deniz yoluyla yardım konusuydu. İşte İstanbul'u ve Boğazları ele geçirmek, Osmanlı'yı saf dışı bırakmak diğer amaçlarıydı. Geldim kanala. Arkadaşlar bakın burada Süveyş kanalından bahsediyoruz. Şurası arkadaşlar. Şurası da kanalımız. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan cephemiz. Ve burada bir işte cephe açılarak İngilizlerin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek, işte onlara yardım gelmesini engellemekte. Hatta yine bu bölgede Müslümanlara, bakın şu bölgede Müslümanlara cihat çağrısı yaptırarak halifeye burada bir ayaklanma sağlayacaklardı. İşte bunun altında yer alan, onun sömürgesi olan topraklardan yardım gitmeyecekti İngiltere'ye. Plan buydu ama maalesef olmadı arkadaşlar. Yine burada işte Mısır'ı da ele alırız, tekrar ele geçiririz diye bir umut vardı. Şurası da Mısır yazan yer gençler. Ondan sonra Suriye-Filistin cephemiz, bakın burası Suriye-Filistin cephesi. Hicaz-Yemen cephemiz, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hicaz-Yemen cephesi. Yani siz burada başka ne var? Ha, şura var. Arkadaşlar Makedonya, Galiçya ve Romanya cephelerimiz. Bunlar bizim topraklarımızın dışında müttefiklerimize yardım etmek amacıyla savaştığımız cepheler demiştik. Orası ayrı. İşte burada da diğer cephelerimizi görüyorsunuz. Geçtim. Bu da yine aynı böyle bir harita. Yine PDF olarak gönderirken bunları göndereceğim. İncelersiniz arkadaşlar. Son olarak Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerine bakıyoruz. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin arkadaşlar. Sırasıyla Çanakkale cephesinde mücadele verdi. Kafkas'ta ve Suriye, Filistin'de. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda 3 cephede mücadele verdi arkadaşlar. Hiç sevmem kodlamayı ama yine de burada yapacağız. Çıkıs diye böyle bir kodlama var. Bu tarzda anlayan öğrencilerim var biliyorum. Onlar bu şekilde akıllarında tutabilirler. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin arkadaşlar. 3 cephe. Ben tabii o öyle anlayanları da çok seviyorum ve öpüyorum arkadaşlar. Ve son olarak Mondros. Burada bitiriyorum. Sürem de bitti arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki online derste görüşmek üzere. Konumuz neymiş görüyorsunuz. Mondros Ateşkes Anlaşması. Siz de hazırlanabilirsiniz. PDF'leriniz inşallah bugün size ulaştırılacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.